Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videomda size kendi motorumu öncelikle bir tanıtacağım. Sonra bu videoyu niye çektiğimi anlatacağım. Bu şu anda kendi kullanmış olduğum motorum. Şöyle etrafından bir göstereyim size. Şöyle. Şu şekil. Kral'ın K R yirmi bir diye geçen bir Velo üç bin modeli. Şu şekil şöyle göstereyim. Bu şu anda kullanmış olduğum, olduğum kendi motorum. Ee, şöyle biraz da göstergeler falan şu şekil. iki bin yirmi model bir motor bu. Şöyle göstereyim. Bagajı falan. Kontağı bu arada şu şekil eski normal anahtarlı. Ee, bagajını da göstereyim size. Bagajı da şu şekil. Şöyle açtığımız zaman çok da derinliği olan bir bagaj yok. Bir kask falan koyamıyoruz. Sonuçta iki bin yirmi model bir motor. Ee, koltuğun altını da göstereyim. Şöyle. Koltuğun altında da gördüğünüz gibi çok da bir derinlik yok yani. Motorum şu şekilde, son kez bir şöyle göstereyim. Şöyle. Motor bu. Arkadaşlar merhaba. Ee, videoda görmüş olduğunuz motor şu an aktif olarak kullanmış olduğum kendi motorumdur. Ee, iki bin yirmi model bir motor. Ee, dört yaşında. Ben de üç yıldır, üç yıldır ben de aldığımda bir yıllık bir motordu. Garantisi devam ediyordu. Ee, videoda göstermiş olduğum gibi göstergeler analog, kontakla çalışıyor. Kontak anahtar, anahtarla çalışıyor diyeyim. Ee, bagaj açma olsun, koltuğunun altındaki yer olarak, hacim olarak da göstermiş olduğum gibi pek bir böyle kask koymak gibi bir kask koymak için falan elverişli pek bir motor değil yani. Çok da kullanışlı değil eşya taşımak için falan. Sonuçta dört yıllık bir motor. Şu anki motorlar e, N F C ile çalışıyor. Dijital kumandayla çalış-, çalışanlar var, geri vitesi olanlar var, alarmlı olanlar var. Tek şarjla yüz yirmi kilometre gidenler var. Benimki, e, elli kilometre gidiyor. Ki bu videoda, bu videoyu çekmemdeki sebep eskilerle yeni motorları kıyaslamak, elektrikli motorları kıyaslamak değil. Ee, YouTube'da görmüş olduğum bir arkadaş çekmiş, elektrik motor pişmanlıktır, almayın, arıza veriyor falan filan, bunun gibi benzer konuşmalar var videoda. Ben bu algıyı biraz olsun kırmak için böyle bir video çektim. üç yıldır ben de aktif olarak kullanıyorum. Yaz kış bindiğim bir motordur. Bolu gibi bir yerde.
E, en ufak bir arızasını, beyinsel bir hatasını, bir elektrik aksamından bir aks, e, hatadır, arızadır. İşte bugün çalışmada şöyle oldu falan herhangi bir şey görmedim. E, bunu neye dayanarak böyle bir video çekti o arkadaşlar bilmiyorum ama en ufak e, üç yıldır ben de üç lira harcamadım. Geçen bir önceki videomda e, lastik patladı. Onu da anlattım. Kaç lira harcadığımı falan orada da öğrenebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Yani buradaki niyetim o YouTube'da çeken arkadaş çok önüme geliyordu onun videosu. Sakın kesinlikle almayın gibisine bir video çekmiş. Elektrikli motorlar çok arıza yapan bir motor değil. Zaten bunların e, beyinsel çok hata veriyor falan gibisine konuşmuş oradaki arkadaş. Öyle bir şey yok. Ben üç yıldır kullanıyorum. üç lira harcamadım dediğim gibi. Yani elektrikli motor pişmanlık falan değildir. üç yıldır alıyorum, kullanıyorum. üç lira harcamadım dediğim gibi. Yani elektrik motoru alırken herhangi bir düşünceye takılmanıza gerek yok. Arızalanırsa ne yaparım? Bunu çok arıza veriyor diyorlar. İşte aküleri çabuk bitiyor diye bir şey yok. iki yıl gider en aşağı aküler, jel akü. Ve şu anki e, motorlar lityum olanları var. LiPo dört e, diye şeyler çıktı. Çeşit LiPo dört piller çıktı. Onlarla da batarya yapılabiliyor ve kilo, e, menzili yüz yirmi kilometre falan çıkarılabiliyor. Ve ömrü çok uzun. Gerçekten çok uzun. Bunlarda dediğim gibi yani maliyet diye bir şey yok. Yani çok arıza veriyor diye bir algıya kapılmayın. Milleti çevrede böyle bir algı oluşturan insanlar var. İşte çok arıza veriyor. Aman çekmiyor. iki kişi gitmiyor. Şöyle böyle motoru arıza yapsa kime yaptıracağım, böyle bir şey yok. Bunu gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. üç yıllık deneyimimle konuşuyorum. Elektrik motor hakkında da bir şey sormak isterseniz sorabilirsiniz. Bundan sonra da birkaç tane artık elektrik motorlar hakkında video çekmeyi düşünüyorum. Elektrik motor almak pişmanlık değildir. Elektrikli motor bence herkes almalı diye düşünüyorum. Her işinizi de görür diye düşünüyorum. Öyle çekmiyor, gitmiyor, menzili yetersiz diye bir şey yok. Dediğim gibi yeni motorlarla falan çok geliştiler. Benimki dört yıllık bir motor olmasına rağmen çok memnunum. Elektrikli motor almayı düşünüyorsanız da kesinlikle alın, düşünmeyin yani. Bir sorun, sorununuz falan olursa yazabilirsiniz, cevaplamaya çalışacağım. Elimden geleni yaparım, elimden geldiğince yardımcı olurum. İzlediğiniz için de sağ olun, var olun.